Patini. Aferin benim oğlum. Oh, oh, merhaba, merhaba, merhaba. İşte bu benim yakışıklım. Oh. Aşkım, aşk, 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 aşk. Oh. Oh. Masajı da çok severiz. Aşkım, aşkım, o güzel burnunu yerim seni. O güzel burnunu yerim seni. Ay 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 ay. Ver bakayım patini görsünler, ver. Ver. Heh, merhaba. Nasılsın aşkım? Bunun adı Yakışıklı. Bir de bu patiyi veririz böyle. Bir de bunu bir daha. Bir daha, bir daha. Bir daha pati alayım. Bir daha pati alayım. Bunu alayım. Pati ver. Bu kadar mı? Ver patini. Peki. Burayı seveyim mi? Of. O yakışıklıların hasıdır o. Güzelliğe bakar mısınız? Ver. Tamam. Teşekkür ederim. Bir de bunu alayım. Bir de bunu alayım. Vereceğim mi? Vereceğim mi? Burayı yaralamışız böyle. Kavga etmişiz kocaman. Kocaman bir yaramız var böyle. Tıraşlanmış burası. Ama geçmiş yakışıklı.